Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hileli Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar,
He.
evet arkadaşlar, şimdi G L Clash Royale diye bir şey var, ona şimdi basıyorum. Evet arkadaşlar, şu an yanımda da Taha var. Merhaba Taha.
İyi.
Aferin sana. Aferin sana.
Ah.
Evet arkadaşlar.
Ben, ben şey süper büyü, ay süper büyülü atacağım.
Ama dur, birazcık ben açacağım, dur.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ee, bu oyunun şöyle bir özelliği var. Herhalde lig atlayamıyorsunuz. Çünkü savaşa basıyorum, olmuyor. Şimdi arkadaşlar mesela hani Clash Royale'i ilk yüklediğinizde hani size böyle dev falan veriyor başlangıcında. Ama işte geliyorsunuz böyle bir milyon bir milyon taş oluyor. Mesela geliyorsunuz süper böyle aç açıyorsunuz. E, ve kartlar çıkıyor. İşte ben, e, ben bunu bir günde bütün kartları aldım arkadaşlar. Bu e, şey bu iskelet bolunu bile zor çıkarttım. Uğraştım. Şunları falan biraz yükselteyim, yükseltecek şeyler varsa.
Yani o kadar açtın yani sen.
Yani büyülü de açtım, dev sandık da açtım.
Yarım saattir açıyoruz.
Ben bunların hepsini arkadaşlar yarım saatte açabildim. Yani bu kadar proyum. <laughs> Şaka şaka.
Egoist.
Sus. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi yükseltmelerim bitince.
Sandık açılımına geçeceğiz.
Evet. İlk ben sonra Doğu Dart Goblin yükselt.
Al. Sıra sıra.
Tamam.
İlk sensin.
Evet.
Baksana on iki seviye olacağız. Bak.
Biliyorum. Oha. on bir seviyeye geçmiş miydin? Ana evet.
<laughs>
<laughs>
O şey Goblin kulübesi.
Aa, ona aynen lan.
Unutmuş. Mezarlığı yükseltecek dört seviyeye ya. dörtten daha mezarlık çıkarsa zaten.
Arkadaşlar şimdi ben size ilk önce bir destemi göstereyim bak. Cellat, Gece Cadısı, Elektro Büyücü, Mega Şövalye, Top Arabası, Haydut, İskelet Balonu ve Oduncu var. Arkadaşlar çok güzel. Bir, yani gelebilirseniz yani çok güzel bir deste yani acayip güzel.
Şu şey e, en çok kullanmadığın kart hangisi?
Hı.
En az kullandığın kart yani.
Ee, en az kullandığım
Yani sana göre gereksiz olan bu destede. Onun yerine kasırga, kasırga cellat yaparsın. Bütün birimleri eritirsin.
ya ama yani ben hepsini hep kullanıyorum. Ön, önüme ya dur bir dakika.
Tamam hadi sandık açılımı. Dur ya daha bitirmedik görmüyor.
Evet, aynen daha bitirmedik.
Yarım saattir açıyoruz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, ben videoya başlamadan önce şey yapmıştım. Arkadaşlar ben bunu e, bir tane e, YouTube'dan bir çocuğun şeyini izledim. Öyle bulabildim ama şimdi size birazdan yükleme göstereceğim. İlk önce şunu yükseltip birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Ya bu ne, hiçbir şey de maksimum seviye değil, Allah Allah.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
En güzel yerine geldik. İsteyen istediğinden açar.
Tamam. Ben şimdi bir süper büyüden başladım.
Sekizdi.
yedi bin seksen üç, yedi bin seksen üç altın, doksan sekiz ateş ruhları, yüz, yüz elli altı havan, üç yüz on iki goblin çetesi, korumalar üç tane çıktı, goblin kulübesi yüz yedi, öfke sekiz, yıldırım on üç.
Onu yükseltebiliyoruz. Ve efsane. Normalde hep çıkıyor ki. Neden sevindim.
Evet, oğlum ya delisin.
Kesin gece cadısı.
Oduncu çıktı. Oğlum dur dur, yükseltebiliyor mu? Hay anasını ya.
Şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi Taha'da sıra. Arkadaşlar Taha bir anlamadım ben yani.
<laughs>
Yani arkadaşlarımıza bir gösterseydim. Bir gösterseydim.
Söyle söyle bak. Şu altta kazancın da var.
Evet arkadaşlar. Bunlar çıktı. üç, iki, bir. Tamam, baktınız. Şimdi kendime birazcık para kasayım.
Aa, resmen hiç bitmiyor ki. Tamam tamam bir milyon oldu. Resmen.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Hayır yükseltme. Sandık.
sandık mı ne? Ben şunu şöyle bir açayım.
Sen de çok hızlı açıyorsun.
E, altından göstereceğim. Ve tomruk çıktı.
Tumbuk.
Ya bir sus. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Yani çok güzel bir tane oyun.
Sen söyle. Duruyorum.
yedi bin üç yüz kırk yedi altın. yüz yirmi beş barbarlar. yüz otuz altı iskelet balonu. üç yüz beş tane havan. Vay. kırk altı tane valkür.
Aa, beş tane daha.
Aa, beş tane. yüz bir tane. Ay, A yüz bir. <laughs> Dart Goblin.
<laughs>
on bir tane top arabası. Korumalar. on üç top.
Ve aynen anda anda anda.
Santa Mando Mando Mich Elektro arkadaşlar. Ele <gasps> Üçüncü seviye yapacağız şimdi arkadaşlar Elektro'yu. Evet arkadaşlar. Hadi hadi. Evet.
Evet.
Konuş konuş.
Evet.
<laughs>
Allah Allah. E, evet arkadaşlar.
Neye çıkıyorsun?
E, e, bir dakika arkadaşlar, savaş savaş yapıp size şimdi nasıl yüklediğimi göstereyim. Ama tabii arkadaşlar savaş yapamıyorum. Klana da katılamıyorum. Çünkü bu hileli ya. Ama neden savaş...
Mücadele de mücadele de yapamıyoruz, oluşturamıyoruz.
Evet. Evet, olmuyor. Bir e, özel mücadele bak mesela basıyorum. Olmuyor.
Bekliyoruz uzun süre olmuyor.
Evet mes Evet yine de yapamıyoruz.
Özele basıyoruz.
Yani geri.
Bir göster göster.
Ee, boşu boşuna ay. Boş boş.
Neden anca sadece basıyoruz?
Ne Allah arkadaşlar, yanlışlıkla başka bir şeye girdim.
Çık çık çık.
Çıktım. Ya dur artık. Ha, dur orada değil, o normal Clash Royale. Evet şimdi giriyorum. Özür dilerim arkadaşlar oldu.
Hı. Saçın inek, inek olmuş gibi. Tamam şimdi güzel oldu.
Hmm. Evet arkadaşlar şimdi girdim. Arkadaşlar e, videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Oo kule. Goblin fıçısı ayna kullanıyor. <laughs> O da bize aynısını yapıyor. Öfke. Dondurma.
Arkadaşlar ben, şu an benim olduğum destede şu an e, mesela bende şu an neler varsa adamda da aynısı var. Ben de top arabası atayım.
Top, top, top arabası, top, top, top arabası, top.
Allahu Akbar. Evet. İskelet balonu atayım şuradan.
Top arabası. Top arabası çok mu vuruyor? Hayır az.
Ya bir kule alabiliyor ama.
Ya, demek ki can çok.
Evet. Lan. La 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 la. Hemen cellat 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 cellat. Allah Ekber. Evet. Zaten o kule zaten bizde. Evet yani. Oha, iskelet balonuna bak. Taramalı işi bitirdi.
Ver sıra bende.
Tamam. Los Ipo dostumu.